Allahu Teala'nın günlük olarak bizi koruduğu şeyler nelerdir? Allahu Teala'yı sevmek için verdiği nimetleri düşünmek gerektiği gibi koruduğu şeyleri de düşünmek gerekir. Zira kişi kendisini koruyan kişiyi sever. Allahu Teala günlük olarak şunlardan bizi korumaktadır. Hastalığa sebep olacak mikroplardan, sakat kalmaktan, felçten, kör olmaktan, sağır olmaktan, konuşamamaktan, tutamamaktan, koku alamamaktan, ezberlediklerimizi unutmaktan, nefessiz kalmaktan, boğulmaktan, açlıktan, susuzluktan, yediklerimizi sindirememekten, yediklerimizi çıkartamamaktan, terleyememekten, kalbimizin durmasından, kan dolaşımımızın durmasından, sinir sistemimizin çalışmamasından, zehirlenmekten, haşeratın şerrinden, hayvanların şerrinden, yağmurun şerrinden, hava şartlarının şerrinden, yerin şerrinden, güneşin, ayın ve gök taşlarının şerrinden, uzaydan gelecek şerlerden, kötü insanların şerrinden, nefsimizin şerrinden, yanlış kararlarımızın şerrinden, cinlerin şerrinden, şeytanın şerrinden, aldatılmaktan, yalancı olmaktan, aldatmaktan, içki içmekten, uyuşturucudan, sinirlenip adam öldürmekten, sinirlenip adam dövmekten, zinadan, kumardan, hırstan, dünya sevgisinden, namaz kılmamaktan, zikir çekmemekten, oruç tutamamaktan, zekat ya da sadaka verememekten, iflastan, fakirlikten ve zenginliğin şerlerinden korumaktadır.